Arkadaşlar herkese merhaba. Kali Linux Etik Hacker serimize devam ediyoruz. Bu videoda Metasploit Table'ın kurulumunu ve kullanımını göreceğiz. Metasploit Table 2'nin daha doğrusu. O yüzden bir dosya indirmemiz lazım bunun için. <clears throat> Tarayıcımızı açıyoruz ve şu linki yapıştırıyoruz. sourceforge.net Project Metasploit Table adresine gidiyoruz arkadaşlar. Böyle bir sayfa bizi karşılıyor. Daha sonra burada Download butonu var gördüğünüz üzere. Bu butona basıyorsunuz ve indiriyorsunuz. Bunu, dosyayı. 825 MB'lık bir dosya. Ben indirdim daha önce. Dilerseniz şöyle de yazabilirsiniz direkt Google'a. Metasploit Table 2 download şeklinde. Gördüğünüz gibi yine aynı site geliyor. 865 MB'mış, pardon. 865 MB .1 MB şeklinde bir dosya. Bunu indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buraya basıp indiriyorsunuz bunu bir şekilde. Ben daha önceden indirdim. Bunu indirin ve devam edin. Burayı kapatabiliriz artık. Şimdi buradan dosyamız hangisi burada? Bakın gördüğünüz gibi dosyamız burada arkadaşlar. Zipli bir şekilde inmiş. 825 MB yazıyor bende. Ben bunu zipten çıkaracağım. Üstüne çift tıklıyorum. İçinde ne var bir bakalım. Evet, tamamdır. Şimdi bunu zipten çıkaralım. Şöyle sağ tık yapıp X-to Metasploit Linux şeklinde bir şey yazıyor. Buna tıklayıp buraya çıkartılmasını sağlıyorum dosyanın. Şimdi çıkartılmasını bekliyorum. Metasploit Table 2 bu. Bu nedir arkadaşlar? Yani bir sanal makine bu aslında. Bir sunucu gibi düşünün bunu. Şimdi biz videolarımızda gerçek bir web sitesine bu işlemleri uygulayamayacağız arkadaşlar. Yasal çerçeveler doğrultusunda gideceğimiz için gerçek web sitesine herhangi bir şey yapamayacağız ki zaten YouTube böyle bir videoyu da barındırmaz. Direkt siler, kanalı kapatır. Biz bu makinayı hackleyeceğiz. Bu makine test amaçlı, yani hacklemek için yapılmış bir makine. Bunu hacklenmesi için yapmışlar. Antrenman için. Yani yasal dışı bir şey yapmak yerine aynı işlemleri bunun üstünde denesinler, bunun üstünde yapsınlar diye insanlar Böyle bir şey yapmışlar. Burada dosyalar var. Şu dosyayı biz şimdi sanal makineye kuracağız. İndirilenler klasöründe o. VirtualBox'u açıyorum. Burada ekran siyah olabilir. Evet dedim. Evet. Bu video kurulum videosu olacak. Muhtemelen. Çok uzamaması adına. Okey. Şimdi burada arkadaşlar neredeydi o? Bir saniye. Burada bakın. Şu tool kısmına tıkladım ben. New yazıyor burada. Yeni diyor. New'e tıklayacağım ben. New yazan yere tıklıyorum. Sizde Türkçe ise yeni şeklinde yazabilir. Burada makineye ad verin diyor. Yeni makine ekleyeceğim ya. Ne olsun bu makinenin adı işte? Metasploit olsun. Fark etmez. Kafanıza göre Ahmet Mehmet de diyebilirsiniz. Makine folder burası. Type Microsoft Windows diyor. Type Linux arkadaşlar. Yani bu makinenin type'ı, tipi Linux tipi. Versiyonu seçeceğiz burada. Versiyonda ise umarım vardır. Evet. Ubuntu seçeceğiz. Eğer bilgisayarınız 32 bitse Ubuntu 32 biti seçeceksiniz. Eğer bilgisayarınız 64 bitse Ubuntu 64 biti seçeceksiniz arkadaşlar. Ben Ubuntu 64 biti seçeceğim. Daha sonra next diyorum. Devam diyorum. Şimdi burada RAM diyor. Ne kadar RAM ayırmak istiyorsunuz siz bu makineye diyor. 1 GB diyorum. 1 GB yeterli olacak. Daha fazla vermek çok gereksiz. Zaten bu makine hafif bir makine. Hani bir şey de yapılmayacak. Birazdan göreceksiniz. 1 GB 1024'te kalsın bu. Ellemiyorum. Burada Use an existing virtual hard disk file diyor. Arkadaşlar, bunu seçiyorum ben. Şuradan bakalım burada var mı? Burada yok. Buradan ekleyeceğiz. Şurada bakın bir dosya klasör işareti var. Yeşil ok. Buraya geliyorum. İndirdiğim dosyayı eklemem lazım. Add diyorum. Burada add butonu var. Add diyorum. Tamam mı? İndirilenlerde Metasploit Linux indirdik, yani bunu RAR'dan çıkardık. İçine giriyorum. Bir daha içine giriyorum şu klasörün ve bakın burada çıktı. O mavi şeyi seçiyorum burada. Aç'a basıyorum, yani seç diyorum bunu. Daha sonra nerede? Bakın burada. Bunu da seçtim. Choose dedim. Metasploit table seçildi. Normal 8 GB bilmem ne, create diyorum. Ve çok güzel. Metasploit buraya gelmiş bulundu arkadaşlar.
Daha sonra bunu açmadan önce şöyle bir şey yapacağız. Kali Linux'uma geliyorum. Açmıyorum ama. Bir kere tıklıyorum Kali Linux'a. Ayarlarına geliyorum Kali Linux'un. Daha sonra burada ağ ayarları var. Network. Burada NAT seçiliymiş. Ben Wi-Fi kartı kullanıyorum. NAT problem olmadığı için NAT seçtim ben. Burada NAT seçili olduğuna göre arkadaşlar, tabi burada siz modem kullanıyorsanız Net Network de seçebilirsiniz. Net Network'te sorun çıkarmıyor. Net'te de sorun çıkarmadı bu zamana kadar. Ben net kullanıyorum. Net seçiliymiş burada arkadaşlar. Her neyse şuraya da bakalım. Tamam, burayı kapattım. Burada net seçili Kali Linux'umda. Metasploit'e geliyorum. Metasploit'in ayarlarına geliyorum. Ağ ayarlarına. Network diyorum. Burada da net seçiliymiş. Çok güzel. İkisi de aynı olması lazım. Yani eğer burası net ise burası da net olacak. Burası net network ise burası da aynı olacak. İkisi de aynı ağ özelliğine sahip olması gerekiyor arkadaşlar. İkisi de zaten aynıymış. İsterseniz bir başlatalım. Start diyelim arkadaşlar. Bakalım bir sorun, bir sıkıntı var mı? Başlıyor. Zaten bu hani bildiğiniz makine gibi değil. Şimdi göreceksiniz. Terminal gibi bir şey yani. Çok fazla bir şey yapılmıyor. Bu makinenin içinde çalışan servisler var. Onları hackleyeceğiz biz. Şimdi burada bir şeyler indiriyor. Gördüğünüz üzere tamamıyla alışık olduğumuz terminal ekranı. Herhangi bir yabancı bir şey yok. Güzel bir ekran. Burada gerekli yüklemeleri vesaire yapıyor. Kurulumları yapıyor muhtemelen. Servisleri başlatıyor. Evet, bakın burada bir ekran çıktı. Login ekranı. Aşağıda da login yazıyor. Burada bir şifre gireceğiz. Mouse kayboluyor. Ha. Şimdi arkadaşlar burada kullanıcı adı gireceğiz. MSF admin, MSF admin, MSF admin dedim de. Heh. Burada klavye şey olacağı için i'ye basmıyor, i'ye basarsınız. MSF admin, MSF admin diyorum. Şifreye de aynı şekilde giriyorum. Admin, MSF admin diyorum. Bu arada şifre yazarken görünmüyor güvenlik amaçlı ama yazılıyor. Enter'a basıyorum. Open the documentation, please visit. Okay. MSF admin at Metasploit table. Şu anda tamamdır arkadaşlar. İsterseniz bir makinenin içine bakalım. Bu bir bilgisayar, bir sunucu gibi düşünün bunu. Ls diyelim. Burada bir klasör var. Buraya girelim. Cd.
Doğru mu yazdım? Evet, klasörün içine girdik. Bir daha ls deyip bakalım neler var içinde bunu. Bakın arkadaşlar, burada MySQL, yani bir SQL servisi var gördüğünüz üzere. Bir SQL servisi var. Samba adında bir klasör var. TikiWiki adında bir klasör var. Bir daha TikiWiki 230 201 şeklinde vesaire bir klasör var. Burada bir sürü klasörler var. Samba'ya gidelim. Bakalım neler varmış. Cd Samba diyelim arkadaşlar. Ls diyelim. Burada da farklı servisler var. Cd nokta nokta diyelim. Ls diyelim. Bakalım neredeyiz biz abi. Bakın gördüğünüz üzere geldik şeye, geri geldik. Burada birçok root klasörü var. SYS var. Geriye geldiğimizde makinenin tamamıyla klasörlerini görebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar biz bu makineyi hackleyeceğiz ama bu derste değil. Bu derste kurulumunu yaptık sorunsuz bir şekilde, gördüğünüz gibi gayet kolay. Evet, o şekilde. Buradan exit yazınca kapanıyor mu? Ama yanlış yazdım. Türkçe değil. Yani iyi okumadı. Her neyse, buradan çarpıya basalım. Ok diyelim. Bu şekilde arkadaşlar kapatmış olduk. Bu şekilde Metasploit'in kurulumunu yaptık. Bu bizim neye işimize yarayacak? Dediğim gibi arkadaşlar, bu sanal bir makine, bir sunucu, bir server gibi düşünün bunu. Bunu hackleyeceğiz biz. Yani gerçek web sitelerine yapacağımız tüm işlemleri aslında buna yapacağız. Gerçekten bunu uygulayamayacağımız için, yani YouTube'da da bunu yayınlayamayacağımız için hiçbir şekilde ve yasa dışı olacağı için bunu yapmışlar. Gelin ne yapacaksanız buraya yapın diyor adamlar. Biz de bunu yapacağız. Artık yavaştan böyle giriş yapacağız. Bu videoluk bu kadardı. Fazla da uzun tutmak istemedim bu videoyu. O şekilde arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İsterseniz tabii ki. Bir sonraki videolarımızda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.